Hepimizin, hepimizin yanlışları var. Doğru adam yok. Senin Adnan Başkanım şöyle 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 iyi birisi ise, Şenol Başkanım böyle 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 bir iyi birisi ise e, bir kötü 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 yönleri de var. Ama biz bunları seyretmeyi, bunları görmemeyi, bunları birbirimiz içerisinde eğer e, yok etmeyi başarabilirsek, iyilerimizle, iyiliklerimizle, daha doğrusu ortak paydalarımızla hareket edersek daha başarılı oluruz. Daha güzel gideriz. Şimdi arkadaşlar söz kesmek serbest. Soruları alabiliriz ya da müdahaleleri mutlaka alabiliriz. Şimdi adamın birisi bir e, narenciye fabrikası olan birisi e, bir, bir ihale, ihale almış. İyi de bir ihale. Keyif yerinde çıkmış. Şevrokesiyle Boğaz'a gitmiş. Oturmuş bir bankın üzerine, atmış bacak bacak üzerine. Yanında bir tane adam uzanmış bankın üzerine yatıyor. Keyif yerinde. Demiş ya, demiş sen ne yapıyorsun burada? Ya demiş işte takılıyoruz. Demiş ya ben demiş çok büyük bir fabrikatörüm. Al demiş şu bin lirayı gönlümden koptu demiş. Ne yapacaksın demiş bu bin lirayı? Demiş bak git şuradan kendine limon al. Sonra o limonları git sat. E demiş sonra sattığın o limonlarla git bir limon arabası al. E sonra o limon arabasından kazandığın parayla git bir tane küçük manav aç. E demiş sonra, sonra demiş işi büyüt. Daha çok çalış. İşte narenciye bahçesi al. Sonra halde bir yer al. Sonra işte demiş büyük bir fabrika kur. E demiş sonra, ya demiş sonra demiş bir sürü adamların olur demiş. Yan gelir yatarsın demiş. Abi demiş ne gerek var zaten ben gel, yan gelip yatıyorum. <laughs> O kadar çalışmaya ne gerek var?